Herkese selamlar. Bugün HSR'de Cipher rehberiyle karşınızdayım. Olabildiğince sizlere bu videoda karakterin her şeyini anlatmaya çalışacağım. Cipher Nihility Path'inden Quantum elementine sahip olan bir support DPS. Olayı takım arkadaşlarının vurduğu hasarı kaydedip bu hasarı true damage olarak rakiplere geri vurması. Ayrıca Nihility Path'indeki karakterler bildiğiniz üzere debuff uygulayabilen karakterler. Birçok takımda Cipher'ı kullanabilmeniz mümkün. Fakat yine her videoda söylediğim gibi önümüzdeki yama Saber ve Phainon geliyor. Yani çok birikiminiz yoksa üzülebilirsiniz. Ona göre hesabı iyi yapın. Şimdi yeteneklerle başlarsak Cipher'ın Q yani düz vuruşu. Tek bir rakibe atağına oranla kuantum hasarı vuruyor. E yani skill yeteneğinde ise hedef aldığı rakibe %175 atağına oranla, yanındaki rakiplere ise %87 atağına oranla kuantum hasarı vuruyor. Ayrıca bu hasarı yiyen rakipler %120 taban şansla iki turluğuna zayıflama debuff'ı kazanabiliyor. Bu debuff da rakiplerin hasarını %10 azaltıyor. Ek olarak da bu yeteneği atınca Cipher direkt olarak yine iki turluğuna %30 atak kazanıyor. Yetenek seviyesine göre de hasar yüzdelikleri artıyor. Ultiye gelirsek Cipher yine tek bir rakibe %105 atağına oranla kuantum hasarı vuruyor. Hasardan sonra başta bahsettiğim talent'ındaki vurulan hasarı kaydetme olayı devreye giriyor ve bu sayede Cipher hedef aldığı rakibe kaydedilen hasarın %25'i kadar rakibe true damage vuruyor. Yine tabii ki devamı da var. Tekli saldırısından sonra hedef alınan ve yanındaki rakiplere bir kez daha %35 atağına oranla kuantum hasarı vuruyor ve bu sefer de talent'ındaki yine kaydedilen hasarın %75'i kadar true damage vuruyor. Fakat bu kısımda şöyle bir not da düşeyim. Vurulan true damage hasarı yetenekten etkilenen rakipler arasında paylaştırılıyor. Yani herkes aynı hasarı alıyor. Bu yeteneği geliştirirseniz de sadece kuantum hasarları artıyor. Gelelim talent yeteneğine. Cipher hedef aldığı rakibe E veya ultisini attığında hedef aldığı o rakibi patron olarak işaretliyor. Bu işaret en son bıraktığı hedefte kalıyor ve eğer ki alanda patron yoksa Cipher otomatik olarak maksimum HP'si en yüksek rakibe patron efektini bırakıyor. Altını tekrar çiziyorum, maksimum HP diyor, yani o anki mevcut canı değil. Peki bu patron etkisi ne işe yarıyor? Olur da patron olan rakip Cipher harici bir takım arkadaşından hasar alırsa Cipher saldırıdan hemen sonra araya girip %131 atağına oranla kuantum hasarı vuran bir follow-up saldırısı gerçekleştiriyor. Cipher bu saldırıyı her tur bir kez yapabiliyor ve kendisine tur geri gelince hakkını geri kazanıyor. Tabii ki en önemli olayına gelelim, hasar kaydetme. Cipher patrona yapılan true damage harici her hasarın %12'sini kaydediyor ve kaydettiği hasarı da az önce ultide anlattığım gibi kullanabiliyor. Haliyle kullandığında sayaç sıfırlanıyor ve overflow hasarı sayaca eklenmiyor. Overflow'u bilmeyenler içinse şöyle bir özet geçeyim. Öncelikle düşündüğünüz overflow değil. Mesela bir yaratığımız var ve canı 300. Siz o yaratığa 500 hasar vurunca 200 hasar boşa gidiyor. İşte bu hasar da overflow hasarı oluyor. Ve maalesef Cipher'ın sayacına 500 yerine 300 hasar kaydediliyor. Bu yeteneği geliştirince ise de follow-up saldırısının yüzdelik hasarı artıyor. Son yetenek olan tekniğinde ise kısaca atınca 15 saniye görünmez oluyor ve %50 hareket hızı kazanıyorsunuz.
Ayrıca yanına yaklaştığınız rakiplerden de bir adet tüketilebilir eşya çalıyorsunuz. Şu mekanik nedense çok hoşuma gitti benim. Tabi bunun bir limiti de var. Her gerçek gün başına 50 adet eşya çalınıyor. Savaşa girme etkisi de şöyle. Bu teknikle savaşa girince Cipher %100 atağına oranla tüm rakiplere kuantum hasarı vuruyor ve vurduğu bu hasar talentındaki kaydetme özelliğinde %200 daha fazla etkili oluyor. Bonus ability'leri de şöyle: Empyrean Stride özelliğinde Cipher'ın speed'i 140 veya daha üstüyse %25 crit rate ve %50 talentındaki kaydetme verimini kazanıyor. Speed'i 170 veya üstündeyse de bu sefer %50 crit rate ve %100 kaydetme verimi kazanıyor. Slate of Sky özelliğinde follow-up saldırısının crit hasarı %100 artıyor ve Cipher alandayken tüm rakipler her şeyden %40 daha çok hasar alıyor. 300 Rocks özelliğinde ise, aynen 300 dedim. Ne? Bir derdin mi var? Ay yani varsa Cipher artık patron harici rakiplere vurulan hasarı da kaydedebiliyor. Fakat yine true damage olmayacak ve overflow hasarı da hala sayılmıyor. Vurulan hasarların sadece %8'i kaydediliyor. Relic ve Light Cone seçimlerine gelelim. Verebileceğiniz en iyi setler bu şekilde. Yine tabii ki bu seçimler bu yamadaki en iyi seçimler diye notumu düşeyim. Light Cone olarak da yine bu sıralamaya göre verebilirsiniz. Yine şu anki yamada en iyi seçimler bu şekilde. Takım kurulumundaysa açıkçası Cipher hani başta da dediğim gibi çok flex bir karakter. Fakat Feixiao, Acheron gibi karakterlerle daha iyi sinerjisi var. Çünkü Feixiao ile hani yaptığı follow-up saldırı kombosu, Acheron'un ulti doldurmasında yardımcı olması, hele ki Cipher'ın kendi imza light cone'u varsa hani vuruşlarında da debuff atabildiğiniz için çok daha kolaylaşıyor iş. Keza AoE vuran Castorice, Aglaea gibi karakterlerle de hani çok iyi sinerjisi var. Yani birçok takımda yerini bulması kolay bir karakter diyebiliriz. Son kısım olan Eidolon'lara geçelim. E1 özelliğinde talent'ındaki kaydetme hasarı %50 artıyor. Ve Cipher follow-up saldırısından sonra 2 turluğuna %80 atak kazanıyor. E2 özelliğinde Cipher bir rakibe vurunca %120 taban şansa rakibin aldığı hasarı 2 turluğuna %30 arttırıyor. E3 özelliğinde ulti ve Q yeteneklerinin seviyeleri yükseliyor. E4 özelliğinde bir takım arkadaşı patrona vurunca Cipher bir tane de benden deyip %50 atağına oranla ekstra bir kuantum hasarı vuruyor. E5 özelliğinde E ve talent yeteneklerinin seviyeleri yükseliyor. E6 özelliğinde ise follow-up saldırısının hasarı %350 artıyor. Bu saldırıyla yaptığı hasarın %16'sı talent'a kaydediliyor ama tabii ki yine overflow hasarı sayılmıyor ve ultiden sonra kaydedilen tüm sayının sıfırlanması yerine %20'si sizde kalmaya devam ediyor. Evet, Cipher rehberinin sonuna geldik. Umarım yeterince açıklayıcı ve yararlı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.